VAV Wear ile dağcılık serisine hoş geldiniz. Yürüyüş çantanı hazırlıyor musun?
Evet hocam.
Neler koymayı düşünüyorsun içine?
Ee, pusula kesinlikle.
Pusula alacaksın. Termos alacak mısın?
Termos evet alacağım. Düdük olabilir hocam.
Peki. Düdük de alıyorsunuz.
Yedek pil aldım yanıma.
Polarımızı da alalım. Poları şunun için tercih ediyorum. Hem sıcak tutar hem de bizim için bütün göğüs bölgesi kapalı olan fermuarları olmayanlar, sadece boğaz kısmı fermuar olanlar daha kullanışlı. Eldivenlerinizi de muhakkak alın. Çünkü geceye kalma durumu olur, ıslanırsınız. Hava durumu değişkenlik gösterebilir. Bu torba bütün yürüyüşçülerin çantasında muhakkak bulunmalı. VAV Wear ile dağcılık serimizin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde doğada yürüyüş yaparken nelere dikkat edeceğiz onları öğreneceğiz. Boracığım, yürüyüş çantanı hazırlıyor musun?
Evet hocam.
Neler koymayı düşünüyorsun içine?
Ee, pusula kesinlikle.
Pusula alacaksın.
Ee, kesinlikle kafa feneri.
Alım feneri.
Onun dışında
Termos alacak mısın?
termos evet alacağım. Düdük olabilir hocam.
Peki. Düdük de alıyorsunuz.
Yedek pil aldım yanıma.
İlk yardım çantanız var mı?
Evet var çantada.
Tamam, onu da alıyoruz.
Aha.
Peki yedek kıyafetin var mı?
Evet var çantada.
Tamam, ne almayı düşünüyorsun? Polar falan aldın mı?
Polar aldım evet, serinleyebilir çünkü.
Tamam, en azından. Hava durumuna baktın mı yürüyüş öncesi?
Baktım açık duruyor ama ne olur ne olmaz. Hava serinleyebilir, bahar
Yani ihtimal. Peki. Su kabı, ayrıca suyun var.
var. Var.
Tamam. E, kumanya olarak ne alalım?
Pratik şeyler hafif.
Yani ben biraz fıstık, iki elma alsam sanırım yeter. Yedek olarak da başka bir şey düşünüyorsan onu da alırız.
Tamam.
Ben bunları sana vereyim. Ben de kendi çantamı hazırlayayım. Kask almayı düşünüyor musun? Parkurda var mı kasklı bir?
Şu an için yok.
Peki, parkurda yoksa ama gene de her ihtimale karşı yanımızda bulunsun. Eldiven aldın mı?
Eldiven çantada.
Peki. Polarımızı da alalım. Poları şunun için tercih ediyorum. Hem sıcak tutar hem de bizim için bütün göğüs bölgesi kapalı olan fermuarları olmayanlar, sadece boğaz kısmı fermuar olanlar daha kullanışlı. Bir de yürüyüşte üzerimizi sık sık değiştirmemiz gerekebilir. Terleriz. Onun için yedek kıyafet muhakkak almak durumundayız. İlk yardım setimiz, su torbamız, Şayet su torbası alıyorsanız da mümkünse arkadaşlar delinmeyecek olanlarını tercih edin. Daha sağlam olanlarını tercih edin. Eldiven ihtiyacı olabilir. Onu düşünerek eldivenlerinizi de muhakkak alın. Çünkü geceye kalma durumu olur. Islanırsınız. Hava durumu değişkenlik gösterebilir. Yanınızda bunlar bulunsun. Kullanacağınız yürüyüş ayakkabıları nasıl olmalıdır? Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Tabanları darbe emiciliği yüksek olan ayakkabılardan. Bunlar normal günübirlik yürüyüşlerde rahat rahat kullanabileceğiniz ayakkabılar. Ondan dolayı da tavsiye ederim. Hem su geçirmezliği hem de ayak tabanı rahat kavraması nedeniyle günübirlik yürüyüşlerde rahat rahat kullanılacak sağlamlıkta. Kumanyamızı da aldık. Ayrıca zor durumlarla karşılaştığımızda kendimizi koruyacak bir bivak torbamız olmasında yarar var. Bu torba bütün yürüyüşçülerin çantasında muhakkak bulunmalı. Tavsiye ederim. Yıllarca yaptığımız deneyimler bize bu torbanın hayat kurtardığını göstermiştir. Riske etmeye gerek yok. İnsan hayatı çok değerli. Bizler de sizleri seviyoruz. O yüzden bunları hazırlarken de amacımız zaten hep güvenlik oluyor. Birazdan yürüyüş parkuruna çıkacağız. Batonları getirir misin?
Tabii.
En son olarak yürüyüş çantamız küçülebilir olmalı. Çok fonksiyonlu olmalı. E, fazla da büyük olmamalı. Ama belden ve askılardan omuz askılarının sağlam, bel askısının da bizi rahatlıkla kavrayacak şekilde olmasına dikkat edersek o yürüyüş boyunca rahat ederiz. Yük vücudumuza tamamen oturmalıdır. Çantamız bu şekilde, biz yürüyüşe hazır. Alabilir miyim? Elimde gördüğünüz baton olarak adlandırılan malzemeler yürüyüş için kullanılır. Yürüyüşte e, faydası çok fazladır. Genel anlamda yüzde otuz oranında vücut ağırlığını aktardığımız için ayaklarımıza binen yükün azalmasına neden olur. Bu da bizi rahatlatır. Kimi zaman dengemizi bulmak için kullanırız. Batonun kullanımı da her yürüyüşçünün yanında bulunması gereken bir malzeme. Bileklerimizle beraber tuttuğumuz kısımlar kol boyu. Kolumuzla omuz açısı doksan dereceyi bulacak şekilde olmalıdır. Bugünkü parkurumuz çok uzun bir parkur değil. Yaklaşık beş kilometrelik bir parkur. Biz bu parkur boyunca sizlere yürüyüş esnasında dikkat edeceğiniz şeyleri sunacağız.
Eğimin dikleştiği yerlerde uyguladığımız bir tekniktir. Sonuçta yukarıya doğru dizlerimiz düz bir şekilde yüklenerek vücudumuzu ileriye almamıza yardım eder. Eğim sola veya sağa doğru yön değiştirdiğinde yan geçiş tekniği uygulanır. Burada sol ayağımız vadiye bakıyor, sağ ayağımız yamaca bakıyor. Sol ayağımızın ismi vadi ayağı, sağ ayağımızın ismi yamaç ayağı. Yamaç tarafında batonlarımız varsa elimizde o zaman daha kısa tutmamız gerekir. Çünkü dengemizi bozmamak için bu şekilde hareket ederiz. Yamaç ayağı ve vadi ayağı hareket tarzı bu şekildedir. Aşağı doğru nasıl ineceğiz? Eğimin dik olduğu yerlerde onu göstereyim. Eğim dikse batonlar hafif uzatılabilir. Daha uzun ayarlanabilir.